Merhaba arkadaşlar, ben Robotik. Ee, nihayet e, görüşebildik. Yani e, nihayet ben video çekebiliyorum. Ee, artık, artık okullar başladı, hayırlı olsun. Okullar, üniversite hepsi başladı. Ya tam video çekmeye başlıyorum, bir tane minibüs geçiyor. Artık e, Mersin'deyim ben de. Evet, Mersin'de okuyorum. Ee, pekala, şimdi sizi niye bu ekranda karşıladım? Öncelikle birkaç şey göstermek istiyordum. Ee, bunu internette bulduklarım değil, önceki tecrübelerimden de yararlandım. Bu ara artık okula yoğunlaşacağım. Ee, mezun olduktan sonra e, devam edeceğim. Bu benim bu seneki, seneki demeyeyim de, hani ya bu, bu sene diyeyim, bu seneki son video.
Test.
Şimdi şunu göstereceğim.
So we
Tek ya program basit olarak, basit bir şekilde e, sayı sayıyor. Bir Python programı. üç nokta üç versiyon. Bir sonrakisinde ise e, Mac üzerine yapıyorlar bunu. Umarım farkı görüyorsunuzdur. Yani Python'un ne kadar yavaş olduğunu umarım anlamışsınızdır. Burada da başka bir e, test buldum. Bunu yapan Programming in Physics diye. Burada da başka bir benchmark buldum. E, Unix e, Pixel adında bir bu mahlasa sahip birisi yapmış. Neler yapmış hiç bilmiyorum. İsterseniz gidip bakın. Kendi bilgisayarınızda da çalıştırın. Çeşitli dilleri karşılaştırıyor. Ee, mesela C plus plus ile özellikle Java çok karşılaştırılır. Ve C Sharp ile C plus plus karşılaştırılır. Ee, burada çeşitli benchmarklar ve bunların sonuçları var. Ee, bunları hani fikir, fikir edinmek için göstereyim dedim. Mesela bunu ben e, size daha kolay bir şekilde yazmıştım. Tutorial'larda belki görmüşsünüzdür. Bir nevi jeneratör tipi olarak yazmıştım. Bu bir Python üç programı. Ee, bu Python üç programının e, sonuçları burada.
Göstereyim. Java burada daha hızlı çıktı. Hani bu en son. Şimdi e, C, C'de, C plus plus'ta e, optimizasyon seviyeleri var. Mesela bu e, hafıza e, RAM boyutunu optimize etme. Şurada gördüğünüz e, birazcık daha hani hızlandırma diyeyim. Bu e, executable şey e, çalışan dosyanın boyutunu ufaltma. Bu hızını arttırma. Bu hem hızını arttırma hem de boyutunu azaltma e, manasına geliyor. Clang'da ise beşinci seviyeye kadar var ama kararsız e, olarak söyleniyor. Bu G C C ile yapılmış bir test. Java G C C'den daha hızlı çıktı. Ama bu tamamıyla e, hızlı olduğu manasına gelmiyor Java. Şimdi diğer testleri göstereyim. Daha deminki test e, bir matrixi tersine çevirme. Ben size daha önce Python gösterdiğim için Python programını açıyorum. Delta vektör. Ha, güç alanı. Şey, bu bir fizik problemi. Ee, bu fizik pro- probleminde gördüğünüz gibi C plus plus Java'dan her halükarda daha üstün. Ee, genelde zaten ikinci seviyede optimize edilir. Ama bu burada şaşırılacağı, belki şaşırırsınız diye söylüyorum. İkinci seviye optimizasyon üçüncü seviyeden daha iyi çıktı. Ama bu tam anlamıyla bir e, yine yüksek olduğu manasına gelmiyor. Doğru. Java'dan daha hızlı olduğu manasına geliyor ama şuradaki rakama bakarsanız doksan iki doksan beş. Yani işlemci arkada birçok şey yapabilir. O yüzden e, o yüzden böyle bir şey e, çıkmış olabilir. Yani sebebini sebebi bilemem. Ama aradaki fark çok fazla olursa mesela şununla şunun gibi, o zaman dersin ki tamam tamam dersin. E, bu testi birkaç kez e, yaptığınızda e, büyük ihtimal şu bundan fazla çıkacak. O, ortalaması fazla çıkacak. Pardon, yani süresi daha düşük çıkacak. E, başka Hemen Python programını açalım. Dediğim gibi ben size Python göstermiştim. Bu sanırım bir yuvarlama e, yuvarlama işlemi yapıyor burada. Bunun da sonuçlarını göstereyim. Gördüğünüz gibi. C, C plus plus genelde, genelde diyorum, Java'dan ve diğer dillerden daha hızlı. Yani kusura kalmasın Java'cılar. Tamam, e, Java, Java için de şöyle söylenir. Hani yüksek performanslı e, server, server uygulamaları yapmakta kullanılır denir. Fakat gerçekten hani e, yüksek performanslı, daha yüksek performanslı. E, şimdilik bu kadar. E, OpenCL videosunda görüşmek üzere. Buradaki link burada bakabilirsiniz.